Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı Patlıcan, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 4 tane bilgilendirme olacak bu videomuzda. İlk haberimiz şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz Kürşat saçlarını boyattı arkadaşlar. İzleyelim nasıl olmuş.
Uygulama çoktur ama TikTok başka, Şip çoktur ama Kürt kız bambaşka.
Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Lütfen yorumlarda belirtin. İkinci haberimiz arkadaşlar, Mehmet'in askerliği gelmiş. Askere gidecek mi? Bunu çarşamba günü arkadaşlar %100 belli olacağını kendisi söyledi.
Evet, askerliğim gelmiş arkadaşlar. Çarşamba günü gideceğim askerliğe. Evet, askerliğim gelmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çarşamba günü belli olacak %100 yazmış.
Çarşamba günü.
Çarşamba günü sizlere tekrar bunun haberini veririz arkadaşlar. Üçüncü haberimiz arkadaşlar, Cemre Solmaz yine hastaneye kaldırıldı. Daha doğrusu kendisi gitti arkadaşlar. Meraklanmayın, bir şey yok diye kendisi de söyledi zaten arkadaşlar. Kendisine de buradan geçmiş olsun diyelim. Biliyorsunuz arkadaşlar 21.36 bugün bir video vardı hatta, biliyorsunuz Cellat 4 milyon videosu paylaşacak diye söylediler bu 21.36'nın ne olduğu ile ilgili. Zaten bir şey olduğunda ben sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Akşam haberiniz olur yani. Bunun üzerine Rüzgar bir tweet attı arkadaşlar. Akşama gene bir sorun çıkar, çok da şey yapmayalım diye gülmüş arkadaşlar. Umarız bir sorun çıkmaz çünkü bu Cellat'ı seven birçok insan var. Birçok arkadaşımız var arkadaşlar. Bunlar dört gözle bekliyor yani. İnşallah bir sorun çıkmaz. Ne olacaksa da sizler öğrenirsiniz. Bunu biz zaten videosunu çekeceğim. Yapacağım arkadaşlar. Kanalda olacak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Lütfen videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.